Biste Çiftliği'nden selamlar. Ben veteriner hekim Sinan Gövez. Bugün sizlerle rasyon nedir, rasyon hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibi konulardan bahsedeceğim. Rasyon öncelikli olarak bir hayvanın gün içerisinde çeşitli yemlerden yemesiyle ortaya çıkan yem karmasına rasyon denir. Bildiğiniz gibi yemler bu kısımda ikiye ayrılıyor. Kaba yemler ve kesif yemler olmak üzere. Kaba yemler işte saman, yonca, mısır silajı gibi <clears throat> daha çok yemin alt tarafında, sap ve sap taraflarında kalan kısmına biz kaba yem diyoruz. Enerji, enerji bakımından zengin olan yemlere ise işte e, mısır, arpa, buğday bu tarz yemlere de kesif yem diyoruz. Bizim rasyonumuzda kaba ve kesif yemler dengeli olmak zorundadır. Neden dengeli olmak zorundadır? Çünkü e, hayvan kesif yemlerle enerji ihtiyacını karşılar. Fakat kaba yemlerle de bu <clears throat> kesif yemlerdeki olan o enerjiden yararlanma oranını arttırmak için kaba yem vermemiz de gerekir hayvanlarımıza. Yani sadece kesif yem verirsek hayvanlarımız büyük ihtimalle asidoz dediğimiz hastalığa yakalanırlar. Sadece kaba yemle besleme de yapamayız tabii ki de. O zaman da rumen duvarları kalınlaşır ve e, karnı şiş olur hayvanın ama yeterli kadar enerji alamadığı için karnı şiş, bir o kadar da zayıf hayvanlar ortaya çıkabilir. Meraya dayalı olarak beslenen hayvanlardır. Ülkemizde koyunculuk denince akla mera koyunculuğu gelir. Fakat biz işletmemizde entansif olarak hayvanlarımızı besliyoruz. Çünkü bizim e, buradaki esas işimiz süt üretmek. Süt hayvancılığıyla uğraşıyoruz. Meraya çıkardığımız zaman meme sağlığıyla alakalı çeşitli problemler olabiliyor. Bu birinci sebebi. İkincisi de tabii ki ne yazık ki ülkemizde e, bizim hayvanımızın, bu yüksek süt veren hayvanların enerji ihtiyacını karşılayacak düzeyde meraların olmaması. Dolayısıyla bizi entansif beslemeye itiyor. Tabii ki entansif beslemenin de dezavantajları olabilir. İşte hayvanlar sürekli içeride kaldıkları için e, bu sefer de farklı farklı sıkıntılar doğabilir. Ama bunların da üstesinden koruyucu hekimlikle, gerekli temizlik ve dezenfeksiyonlarla bunların da üstesinden gelmiş oluyoruz. Şimdi mevzuya girecek olursak yavaş yavaş isterseniz rasyonlarımızdan bahsedelim. Bizim burada görmüş olduğunuz gibi tabloda açık bir şekilde kullandığımız rasyonları belirttik. Fakat bu şu değil, yani bizim rasyonumuzu alın, aynısını kullanın. Bu şekilde bir şey demeye çalışmıyorum. Çünkü bu size sadece örnek olabilmesi için hazırlanmış. Bizim işletmemizde uyguladığımız bir rasyon. Fakat rasyon hazırlarken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hayvanımız kaç kilo <clears throat> Hayvanımızın ırkı ne? Eğer biz süt mü üretiyoruz? Süt üretiyorsak kaç litre, ortalama kaç litre süt alıyoruz? Yoksa etçi bir ırk mı, et için mi bu hayvanı besliyoruz gibi birçok etkenlere bağlı olarak farklı şekillerde rasyon hazırlanabilir. Yani bizim buradaki rasyonumuzun alıp aynısını uygulayın, bu doğru bir şey değil. Sadece sizlere yol gösterebilmek adına bunları bu şekilde hazırladık. Peki nasıl hazırlamamız gerekiyor? Bundan, bundan bahsedecek olursam, öncelikli olarak hayvanımızın biz ihtiyacını bileceğiz. Öncelikli olarak hayvanımız kaç kilo? Örneğin bu tabloda yetmiş kilogramlık bir hayvan için hazırlanmış. yetmiş kilogramlık bir hayvan için farklı dönemlerde hayvanın ihtiyaçlarını belirten bir tablo var. yetmiş kilogramlık bir hayvan kuru madde ihtiyacı kuru dönemde bir nokta dört iken gördüğünüz gibi gebe kaldığı zaman bu hayvan işte bir nokta dokuza çıkıyor. Eğer sağmalsa sağım zamanında iki nokta sekizlere kadar çıkabiliyor. Aynı şekilde buradan görecek olursanız enerji. Kuru dönemde iki nokta sekiz iken koyunumuzun enerjiye olan ihtiyacı sağmal dönemde bu oran beş nokta yedi, beş nokta dokuz hatta altı nokta altıya kadar da çıkabiliyor. Böyle çıkmasını siz de görüyorsunuz. Yani, e, meraya dayalı olsa entensif olarak yetiştirmesek, meraya dayalı olarak koyunlarımızı yetiştirsek elbette ki biz bu enerji ihtiyacını karşılayamayız ne yazık ki. Burada görmüş olduğunuz diğer değerler de var. İşte ham protein ihtiyacımız, e, kalsiyum, fosfor, vitamin A ve vitamin E ihtiyaçlarını sırasıyla burada görmüş oluyorsunuz. Burada aslında benim size anlatmak istediğim aynı hayvan, yetmiş kilogramlık bir hayvanın farklı dönemlerde farklı ihtiyaçları olmasıdır ve buna göre bir rasyon hazırlamamız gerekiyor. Tabii ki bu aynı şey hayvanın kilosu değiştikçe de bu değişir. Dediğim gibi e, ırkı değiştikçe de değişebilir. İşte sütçü bir hayvan mı, etçi bir hayvan mı, bunlara göre hayvanın öncelikli olarak biz ihtiyacını bilmemiz gerekiyor. İhtiyacını bildikten sonra elimizdeki olan yemlerle, hangi yemlerimiz varsa bizim çiftliğimizde olan yemleri de burada görmektesiniz. Bu yemlerle planlı programlı bir karma yapılarak hayvanın o dönemdeki ihtiyacına göre bir rasyon hazırlamamız gerekiyor. Şimdi bizim işletmemizde üç farklı rasyonumuz uygulanmaktadır. Sağmal hayvanlar için uyguladığımız bir rasyonumuz mevcut. İkinci olarak toklu hayvanlar için uyguladığımız bir rasyon. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Toklu hayvan sadece toklular değil, bunun içerisinde aynı zamanda kuru dönemdeki hayvanlar da var. Yani sağımdan çıkıp gebe kalmış, sağımdan da çıkmış ve artık kuruya geçen hayvanlarımız yine toklu rasyonuyla besliyoruz.
E, aynı zamanda içine koçlar da giriyor. Biz bunun ismini toklu diye isimlendiriyoruz. Diğer bir rasyonumuz ise close up, yani gebeliğin son bir ayı kala hazırladığımız rasyon. Bildiğiniz gibi gebeliğin son bir ayında hayvanın yine e, şu tabi tekli ve ikiz gebelik, buradaki gördüğünüz değerler gebeliğin son bir ayı kırk günü olan değerler. Gördüğünüz gibi burada kuruda iki nokta sekiz enerjiye ihtiyaç duyarken <clears throat> özellikle ikiz gebeliklerde tabii ki biz gebeliğin son bir ayında ikiz ve tekizleri de ayırıyoruz ki ona göre bir rasyon hazırlayalım. Bu ihtiyaç gördüğünüz gibi burada üç nokta sekiz, ikiz gebelikte dört nokta dörde kadar da çıkabiliyor. Dolayısıyla gebeliğin son bir ayında biz buna close up diye isimlendiriyoruz ve kesinlikle farklı bir rasyon hazırlamamız gerekiyor. Eğer farklı bir rasyon hazırlamazsak, hayvan kurudaki rasyondan devam ederse enerji ihtiyacı arttığı için bu sefer gebelik süreci boyunca farklı sıkıntılarla karşılaşabilir. Gebelik toksemisi gibi karşınıza farklı hastalıklar çıkabilir. Şimdi gelelim, e, işletmemizde olan yemlerimize. Bizim samanımız mevcut. Kaba yem olarak saman, yonca, mısır silajı kaba yemlerimiz mevcut. Daha sonrasında kesif yem olarak süt yemimiz, tahıl karmamız, toklu besimiz. Bunlar tabii ki de enerji ihtiyacı. Şuradaki tahıl karması dediğimiz bizim kendi üretimimiz olan yüzde altmış arpadan oluşan, yüzde yirmi mısır ve yüzde yirmi de buğdaydan oluşan tahıl karmasıdır. Toklu besi ve süt yemi yine fabrikasyon. Soyamız mevcut protein kaynağı için. Aynı zamanda melasımız var. İşte sağmal hayvanlarımızın için uyguladığımız bypass, sütün yağını arttırabilmek adına ve premixlerimiz mevcut. üç farklı premiximiz mevcut bizim burada. Toklular için, pardon sağmallar için uyguladığımız bir premiximiz var. Toklu hayvanlar için ayrı bir premiximiz ve close-up için ayrı bir premiximizin yanında premix iki dediğimiz daha çok e, karaciğer destekleyici olarak, dediğim gibi gebeliğin son bir ayında e, gebelik toksemisi şekillenmemesi için karaciğer destekleyicisi için farklı bir premix de burada tercih ediyoruz. Açıkçası gördüğünüz gibi zaten e, verileri biz bu şekilde buraya yazdık. Şurada sağmal hayvanlar için e, rasyonumuzun içerisinde olan sekiz yüz kırk gram süt yemimiz var. Artı kırk gram, bunu hemen size izah edeyim.
Bu artı kırk gram biz sağımhanede ödüllü yemi olarak veriyoruz. Günde iki sefer sağlıyor bizim hayvanlarımız. Ee, sabah ve akşam olmak üzere. Sabah iki basım, yani e, bizim sağımhane sistemimiz otomatik olarak <clears throat> otomatik olarak e, kilit sistemi yukarı kalktığı zaman yukarıda bir yem deposu var. O yem deposundan iki basım şeklinde iki yüz gram sabah, iki yüz gram da akşam sağımhanede hem e, sağım stresini azaltabilmek için, hayvanların stresini azaltabilmek için bu şekilde bir yemleme yapıyoruz. <clears throat> Toplamda görmüş olduğunuz gibi e, burada sağmal hayvanımız dört kiloyu geçkin bir şekilde yem yiyor. Tabii ki dediğim gibi e, bu rasyonu alıp aynısını uygulamak kesinlikle yanlış olacak bir şey. Biz sadece örnek olsun diye gösteriyoruz. Benim size aslında buradaki anlatmak istediğim en güzel şey, kuru dönemde, ikiz tekiz gebelikte ve sağım dönemlerinde hayvanın ihtiyacının çok farklı olması. Buna göre uygun bir şekilde yem hazırlanabilmesi. Toklular için, yani toklu olan hayvanlar, kuru dönemde olan hayvanlar, koçlarımız için uyguladığımız rasyonumuzu da burada görmektesiniz. Saman altı yüz seksen gram, yonca yüz elli gram, yarım kilo mısır silajı, tahıl karmasından ve süt yeminden yüz elli gram, toklu besiden iki yüz gram ve premiximiz toplamda bir kilo sekiz yüz grama yakın. Bu da yem yemekte. Tabii ki burada <clears throat> toklu hayvanlarımız var. Onların önünde sürekli olarak akıllı ilave yemlikler mevcut. Ve oradan sürekli istedikleri kadar yem yiyebiliyorlar. E, buradaki rakama tam olarak takılmayın. Bu aslında kuru dönemdeki hayvanlara hitap ediyor biraz. Biz oradaki toklularımız için bu e, karışımın, bu rasyonun aynısını porsiyon olarak oraya daha az bir miktarda veriyoruz. O şekilde düşünebilirsiniz. Close-up'taki hayvanlarımızın beslenmesinde ise yine aynı şekilde samanımız, yoncamız, mısır silajımız, tahıl karmamız üç yüz gram civarında. Bu şekilde burada bunları da görmektesiniz. iki kilo iki yüz elli gram kadar da close-up rasyonumuz mevcut. Burada tabi gördüğünüz gibi sağmal hayvanda kaba yem oranı e, yonca ağırlıklı olarak besliyoruz. Close-up'ta burada dikkatinizi çeken saman daha çok ağırlıklı ve e, enerji olarak biraz daha hayvana yüklenmeye çalışıyoruz. Şimdilik tahta başında anlatacaklarım bu kadar. İsterseniz e, bir de yemlerimizi dolaşalım. Yemler hakkında sizlere daha fazla bilgi verebilmek için dışarıda hep birlikte yemlerde görüşürüz. Şimdi kaba yem depomuzdayız. Burada görmüş olduğunuz gibi yoncalarımız ve e, samanımız mevcut yan tarafta. Yoncamızı inceleyecek olursak Şu şekilde yoncada herhangi bir küf, e, ıslaklık, koku olmaması gerekiyor. İkinci biçim kaliteli yoncamız. Şimdi de kaba yem depomuzun hemen yanında bulunan kesif yem depomuzdayız. Fabrikasyon yemlerimizi burada e, depolama imkanımız oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi on sekiz protein süt yemimiz mevcut. Bu şekilde böyle bakabilirsiniz. Palet şeklinde. Hemen burada soyamız mevcut. Soyayı sağmal hayvanlarda kullanıyoruz. Protein ihtiyacını karşılayabilmek için. Burada toklu besi yemimiz mevcut. İçerisinde mısır, buğday birçok e, melasında etkili oldu. Burada premixlerimiz mevcut. Sizlere tahtada da bahsetmiştim. Hem e, toklu için kullandığımız, hem sağmal hem close-up için kullandığımız üç farklı e, premiximiz. Ayrıca bir de karaciğer destekleyici. İkinci bir premiximiz mevcut. Close-up'taki hayvanlar için kullandığımız. Bu videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlere elimden gelebildiği kadar rasyon hakkında bilgi vermeye çalıştım. Ee, Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.